Arkadaşlar selamünaleyküm. Kasım ayında yaşanan ve en önemli haberleri içeren Görevli Yazar Aylık Bülten'e hoş geldiniz. 1. Aselsan ilk otonom sualtı deniz aracı olan Derin Göz'ü geliştirdiğini duyurdu. 2. Dünyada kısa pistli gemilere iniş kalkış yapan ilk SİHA Bayraktar TB3 oldu. Üstelik yerli motor kullanıyor. 3. Global Firepower'ın en güçlü hava kuvvetleri 2023 listesinde 1. sırada ABD, 2. sırada Rusya, 3. sırada Çin, 9. sırada ise Türkiye yer alıyor. 4. Türkiye dijital parada ikinci faz çalışmalarına devam ediyor. Dijital para 2028'de kullanıma sunulacak. 5. İsrail'e desteğini sunan ABD Dışişleri Bakanı'nı Ankara'da Vali Yardımcısı karşıladı. 6. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Netanyahu hiçbir şekilde muhatabımız değil, onu sildik attık dedi. 7. Cumhurbaşkanı Erdoğan, şuna emin olun ki Filistin meselesinde Gazze'de yaşananlar konusunda görünenden çok daha fazlasını yapıyoruz dedi. 8. Suudi Arabistan'da İslam İşbirliği Teşkilatı olağanüstü zirvesi gerçekleştirildi. İslam ülkelerinin liderleri Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bir araya geldi. Gazze gündemiyle toplanan İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği olağanüstü ortak zirvesinde 11 Arap ülkesi İsrail'e 6 gün savaşlarının yaşandığı 1967'deki gibi geniş bir ambargo uygulanması önerisinde bulundu. Petrol kullanımı, İsrail uçaklarının Arap hava sahasına girmemesi, tüm ilişkilerin dondurulması gibi maddelerin yer aldığı öneriyi Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Fas ve Bahreyn reddetti. 9. Pars 8x8 görücüye çıktı. 10. Türkiye Eurofighter Typhoon uçağına talip oldu. 11. Arjantin'de aşırı sağcı olan lider seçimi kazandı. Seçim vaatleri arasında Merkez Bankası'nı kapatarak Arjantin'in milli parası yerine dolara geçeceğini, ateşli silahlara erişimin kolaylaştırılacağını ve organ ticaretinin serbest bırakılacağı gibi enteresan vaatleri bulunuyor. 12. Aselsan uzun menzilli bölge hava füze savunma sistemi Siper 1'in 2024'te Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın kullanımına sunulacağını duyurdu. 13. Hamas ve İsrail'in ateşkesinde rehine takası başladı. 14. Türk Silahlı Kuvvetleri Gara, Metina, Hakurt ve Kandil'e hava operasyonları düzenledi. 15. Ermenistan daha önce itiraz ettiği Zengezur koridorunu kabul etti.
Evet arkadaşlar, Kasım ayındaki en önemli haberleri içeren Görevli Yazar Aylık Haber Bülteni'nden şimdilik bu kadar. Bundan sonraki videolarımız için takipte kalın.